İnsanlar seçim yaptığı zaman her şeyin en iyisini seçerler. Doktorun en iyisini seçerler, arabanın en iyisini seçerler. Yiyecekleri yiyeceğin, içecekleri içeceğin en iyisini seçerler. Ama giyime gelince en kötüsünü, en açığını seçerler. Ey insanlar! Oğlunuz veya kızınız evden dışarı çıktığı zaman onun giyimlerine iyi bakın. Bakın nasıl bir giysi giymiş. Ailenize, çevrenize, İslamiyet'e, dine, Allah'ın emrine, Allah'ın dediğine uygun mu giyiniyor? Çünkü bu dünyada bu can, bu beden gidecektir. Geride sadece ameller kalacaktır. Ve insanlar da amelleriyle anılacaktır. Ve amelleri, ceza ve sevapları da o insanın arkasından gidecektir.